Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, futbolun ikincisini çekeceğiz. Ama grup maçlarına başlayacağız bugün. Bu ligin bir tane maç var biliyorsunuz. Ben onu yapıyordum aslında arkadaşlar. Durun. Hemen size orayı göstereyim. İşte burası arkadaşlar. Bir de bakın. Ben birinciyim. Gördüğünüz gibi. Ama ben tekrardan yapacağım ve takım değiştir bastım ve bugün sizlerle birlikte Galatasaray ya da bunlardan yapacağım. Bir de bunu seçtik diyelim. Tamam ben bu ligi seçiyorum zaten. Bekleyin ben hemen seçeyim geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tabii ki de Galatasaray'da. Galatasaray olarak başlayacağım. Arkadaşlar ben kendi şeyimle mi oynasam? Anaokuluyla mı oynasam? Bence böyle oynamayalım ya, ben kendim. Çünkü ben Galatasarayların bütün oyuncularını alayım geliyorum hemen. Bekleyin. Abi iki saattir bunu yapıyorum arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu. İkinci oyuncumuzu aldık. yirmi üç tane oyuncu almam lazım ama para yetmeyecek. Buraya ben de stoper iki tane alacağım. On, on kişi alacağım. Bu birinci stoper. Çünkü paramız yetmeyebilir arkadaşlar. Şurada gözüküyor. Hmm, sonra Abdülkerim Bardakçı alıyoruz. Ben hemen alayım geliyorum arkadaşlar. Sağ bek olarak yeni transferimiz Jelert. İsmini bilmiyorum. Jelert diye bir oyuncumuzu alacağız. Kopenhag'dan geldi. Defans bitti. Kaleye aldık Muslera. Şimdi de öylere geçtik. Bir Sergio Oliveira alacağım arkadaşlar. Çünkü çok uğraşmak istemiyorum. Para da harcamak istemiyorum. Paramız yetmeyebilir. İkinci golümüz. Bekleyin ben de dizilişimize bakalım. Evet arkadaşlar, dizilişimi yaptım. Şeymiş arkadaşlar. üç, üç, dört, üç, üç, dörtmüş arkadaşlar. üç, for, üç, sol. Sol, sol, e, santrafor, sağ açık, sol açık vermiş arkadaşlar.
İlk sonra da üç tane de G varmış. Sahaya ooo oynuyordu arkadaşlar. Biz de ne satarız? Oyuncu satarız aga. Bekliyoruz. İnşallah. Ya of. Allah kahretmesin. Kahretmesin. Oyuncu mu sa- Oyuncu mu var ya oradan ya. İlla arkadaşlar buradan almamız lazım. Fenerbahçe bakın şu dörtlü Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray şöyle olsaydı Sivasspor'un önünde olsaydı Trabzon bence güzel olurdu. İlk biz Hatay'la, aa bakın arkadaşlar. Böyle Messi'yi tabi oynatmayacağız arkadaşlar. Valverde ile Enkun, Nkunku denir artık ona. Bakın heh, Torreira. Bir tanesini geçmiş olduk arkadaşlar. Tek şu iki mal kaldı arkadaşlar. Ben de onları halledeyim geliyorum hemen. Arkadaşlar sahaya Barış Alper Yılmaz aldım. Hızı güzel olduğu için. Ve şey aldım. Bence böyle kadromuz çok güzel. Ve maça geçelim. Hemen geçiyoruz. Evet, maçımıza geçtik. Arkadaşlar ben arada bir durduruyorum ki çok olmasın diye. Çünkü da daha beş dakika oldu. Bence bir yirmi dakika. Bugün üç maç oynayacağız arkadaşlar. Boş yapmayayım hadi. Icardi, Torreira'ya interneti kapatmayı unuttum. Ha, bunu da internet kapatmış. Kerem Demirbay'dan Icardi orada olmadı. Ve dışarıya. Kasmasa güzel oldu arkadaşlar. Çünkü bu ligim olduğu için burada da internet iyi olmadığı için kasmaz inşallah. Sergio Oliveira açtı içe doğru. Kane olmadı. Nelson. Kane bir pas olmadı. Nelson topu Abdülkerim Bardakçı salak gibi arkasına çekti topu. Torreira Abdülkerim'e bir pas Icardi aldı geri olmadı Erdoğan. Erdoğan niye var ya? Nelson verdi Icardi'ye. Icardi Kerem Demirbay. Jackson aldı Jackson. Koli Odan Yaşar. Yaşar. Bir adamın ismi Yaşar'mış tamam mı? Hayır. Bir adamın, bir adam şeyden atlamış. Binanın en üst katından. Ölmemiş ama adam. Niye?
Adamın ismi Yaşar'mış oğlum. Niye Yaşar oluyor? Şaka şaka. İğrenç bir şaka oldu. Ama olur böyle şeyler. Abdülkerim Bardakçı. Köyüne köyün. Icardi, Icardi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu Icardi'ye. Arkadaşlar bu İstanbulspor olduğu için kötü oynuyorlar. Biz orta seviyede oynuyoruz şu anda. O yüzden böyle size şey gelebilir. Icardi olmadı. Serbest Koli. Abdülkerim Bardakçı değil tabii ki de. Kerem Demirbay. Dayı aldı dayı. Dayı olmadı. Dayı dalacak mı? Dalmadı. Gelir. Yeni saça boya. Saça boyaya gerek yok zaten. Bizde en iyisi var. Oy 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 olmadı. Keşke saçanın numarasını alsaydık. Saça küsseydi bize de. Barış Alper Yılmaz. Barış. Barış Alper. Allah kahretmesin. Jelitler. Icardi. Icardi bir rovaşat atsana. Hayır hayır hayır. Abdülkerim Bardakçı. Torreira'ya Torreira. Sergio Oliveira bir çalım. Bir pas olmadı. Erdoğan'dan şeye, şeyden serbest Koli'den Koli yara baba ara ara yiyeceksin. Barış Alper Yılmaz Icardi. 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 Bu sene biz şampiyonuz diyor. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lan yeter. Valla. Nelson. Kerem Aktürkoğlu. Icardi. Icardi Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz kaçtı. Koli aldı geri. Sanmisa. Verdi Temel. Temel Köyün aldı. Köyünden Sergio. Sergio'dan Kerem. Kerem'den Icardi. Icardi. Direkt Barış Alper Yılmaz. Direkt. Direkt. Direkt ne oluyor? Her günüm direkt. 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 Her günüm direkt. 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 Geçen videoda çok şey, şey olmuş arkadaş. Icardi bilmiyorum diyor. Hadi lan. Hadi. Lan hadi. Dakika. Bak. Video on dakika, yirmi dakika, otuz dakika olacak ya. Kim izler bunu ya? Eee hemen ilk yarıya geç, ikinci yarıya geçelim. Arda Güler'i mi soksak? Arda Güler'i mi soksak acaba?
Arda Güler sokacağım tabii. Evet arkadaşlar, ikinci yarı. Galatasaray'ın yeni transferi Arda Güler geldi. Arkadaşlar olur şöyle şeyler ya, özel rakibe gitmek mek mek. Batshuayi falan gitti arkadaşlar. Ona niye demiyoruz? Arda'yı seviyorsunuz sanıyorum. Jelert. Arda'ya pas bekliyoruz. Çünkü Arda'ya geçenlerde çok güzel bir gol attıydı ama sayılmadı. El Clasico'da Arda Arda rakibe gittiği için lan güzeldi. Kerem Aktürkoğlu Samisa'dan aldı. Samisa'dan Torreira'ya. Torreira Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Arda'ya güzel bir pas olmadı. on beş numarayı giyiyor bir de. İnanılmaz. Arkadaşlar, Arda Güler'i oynatacağım bundan sonra. Benim için yeni transfer. Benim için yaptılar bunu. Transferi. Çünkü beni seviyorlar. Galatasaray'ın göz bebeği. Arkadaşlar tabii böyle bir transfer olsa herkes sevinir. Çünkü Arda Güler Real Madrid'den Galatasaray'a geliyor. Ronaldo gibi aynı. Düşünsenize, Real Madrid'den Arda Güler Galatasaray'a geliyor. Hop bakkala gönderdi. İşte, içe attı. Deliriyorum, deliriyorum. Icardi bilmiyorum diyor. Zaten bilme. Anası belli olmayan varlık. Bak hoca, bak. Hiç yok. Anası babası belli olmayan yaratık. Anası babası belli olmayan yaratık ya. Arda Güler nerede? Bak Arda Güler nerede diyorum. Arda defansta duruyor. Nelson kafaya kalkıştı. Arda, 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 Arda. Arda kasmasın oyun. Arda, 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 Arda. Arda Güler, Arda, Arda Güler.
Arda Güler. Erdoğan. Erdoğan'dan Şahan'a. Yaşar, Yaşar, Yaşar. Şahan, Şahan, Yaşar. Güzel. Arda Ker, dayıya, dayı, dayı. Icardi'ye kötü bir pas. Torreira. Icardi, Icardi, Arda'ya güzel bir nefis bir pas. Arda ipe dizdi rakipleri. Arda'ya kötü bir pas. Ee, Arda bir bacak. Hoca! Biz yapsak kırmızı veriyor ya. O bak dayanamadı, orada bir bacak geçirdi ya Arda bak. Bak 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 bak. Kime kullandırsın? Sergio Oliveira tabii. Dayı niye kullanıyor? Dayı bir de doksan beş vuruyor. Oğlum Torreira şey daha güzel vuruyor. Oğlum Sergio Oliveira mi? Yerse gülerim ama. Yok yemez bunu da. Değil tabii ki de. Hadi ya. Nelson, Nelson'dan Arda, Arda Güler, Arda Güler. Arda. Hocam yeter artık ha. Gel lan buraya. Sen gel lan buraya. Dayı nasıl aldı ama? Sen kimsin lan dayının topunu kesiyorsun? Arda Güler'e güzel bir pas değil ama uzaklaştırdı ama pas gibi gözüktü orada. iki sıfır iki sıfır yemek bari ya. Birinci olak şurada. Olur ve Galatasaray İstanbulspor'u yeniyor. Arda Güler maçın adamı. Arda Güler mi? Sergio Oliveira. Kullandıracaktım dediydim ya orada çünkü. Fenerbahçe yenmiş mi lan Galatasaray? Ne? Bekleyin lan siz. Hepinizi yeneceğim oğlum. Gel lan Hatay. Ağzına tüküreceğim seni. Bekle sen. Sen bekle oğlum sen. Durun bekleyin. Arda'yı sokacağım da. Ya bak Messi görmek istemiyorum ben. Arda'nın Bir de yanlışlıkla Messi sokacağım lan oğlum. Ağzınıza tüküreceğim onu şimdi. Tamam mı? Şimdi var ya, siz katır kutur yiyeceğim oğlum. Amatöre çekeceğim. Amatör mü oynasam? Bakalım. Amatörde de şut vuramıyorlar ya. Nasıl beşinci oldu oğlum ya? Hatayla yapıyoruz bir de ya. Hatay. Lan bak şöyle alsaydım keşke lan. Lan bak lan. Lan baksana lan. Oo, Neymar'ı da sokuyormuşum bir de. Tabii sokacağım. Bu üçlü Galatasaray'a gelmeli oğlum. Bu üçlü Galatasaray. Bu, bu dörtlü Arda Güler, Messi, Neymar, Messi, Neymar, Arda, Ronaldo. Bu çok güzel bir takımdır. Hepinizi böyle yeneceğim lan. Hepiniz oğlum hepiniz. Gel lan buraya. Messi al kanka. Ver kanka. Neymar alamadın, özür kanka. Alın lan şu topu. Neymar'la ağzınıza tüküreceğim şimdi sizi. Bekleyin. Neymar koş. Hoo, hocam. Çok güzel bir pas. Köyünden Torreira Neymar'a. Neymar çekti topu. Neymar. Olmadı. Kardeşler. Kardeşler bitti. Nelson. Pedro. Verdi. Fernandes. Bruno Fernandes zannettim olmuşum aslında. Oğlum bunlar nasıl oynuyor birinci diye ya? Yok yedinciydi değil mi bunlar? Ben ağzına tüküreyim ya. Uy, son anda Muslera. Son anda. Son anda, son anda, son anda. Benim adım Muslera. Ben her türlü kurtarırım da. Adam adam oyuncu oğlum tabi. Nelson kalesine kafa golü atacaktı resmen gerizekalı mal. Van Dijk sokacağım lan. Bekleyin, Van Dijk varsa tabi. Defansa Van Dijk varsa sokacağım. Ne varmış bende? Defansta hiçbir bok yok ki. Oğlum defansta hiçbir bok yok. Alexander Arnold soksam mı? Yok neyse.
Heh, geçelim hemen.
Lan salak mısın lan? Arkadaşlar tekrar başlatmak zorunda kaldım. Salak olduğum için. Birleştireceğim ama. Bir de çalış bunu birleştirmeye al. Torreira'ya dönüş, gel şöyle. Gel gel. Torreira var. Torreira var. Oha gir gir adamın içine gir. Messi'ye. Niye kasıyorsun? Niye kasıyorsun oğlum? Lan Barış Alper Yılmaz iki tane mi var? Adamlarda gaz, bana gelince gaz. Ama oğlum ne oldu? Lan niye kısıldı ekran? Haydi açacağım diye. Arda, Arda'dan Ro lan ne offside lan? Allah kahretmesin. Şunu ya. Niye kasıyorsun? Bak illa beni küfür ettirecek ha. Salak boyun ya. Kasıyor ya. Messi. Bu adam neyin nesi? Messi'den Arda'ya, Arda'dan Neymar'a. Hocam hocam bak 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 düştüm ben oraya. Hocam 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 hocam. Oha lan o nasıl? Oo dayı el yaptı lan. La koşsana. Oğlum koşsana, mal mısın? Gördün mü çekişi ama? İnşallah zoomlayabilirim editte de onu. Senin var ya Neymar. Bir şey demiyorum. Çok güzel vurdu. Geldi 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 mal gibi şut çekti. Güzel de şuttu da. Ben çeviremedim o falsoyu. Tamam mı? Ben güzel oynayamıyorum.
Mal mı bu oğlum bu? Bu Berat Yılmaz bu. Berat var ya bir tane Beratlar. Aa, kafam. Hatay. Lan keşke Batshuayi'yi alsaydım ya. Batshuayi ile nasıl takardım ama. Oh, Ronaldo. Şu anda duvara yaslandım. Ronaldo. Ronaldo çok güzel geçti. Ronaldo. Ro Arda. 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 I believe in the I believe in. Arkadaşlar yirmi dakika olmuştur ha bu. I believe in the I believe in. Ronaldo. Dalmadı. Direkt dalsana. Ha, elini al. Vere vere ne sona veriyor ya. Mal ya. Messi. Ronaldo. Gridi, Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Neymar, Neymar. Ronaldo'ya Allah kahretmesin. İki dakikaya geliyorum, bekleyin hemen. Geldim arkadaşlar hemen. Kardeşler. Bak kasma, Allah'ını seviyorsan kasma. Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan diyorum. Ama bu Japonlar Allahsız. İnanmaz bunlar. İlla kasacak. İlla kasacak. Güzel gol değil ama gol sonuçta. O birinciliğe biz oturacağız lan. Adam olun lan. Arda. Ronaldo aldı Neymar'a. Neymar. Messi'ye. Messi. Ron Lan kasma kasma. Ne?
Allah seni kahretmesin Neymar. Bir de çalım yiyor ya, mal bu ya. Baba baba Barış Yılmaz yaz. <laughs> Yok Barış Manço. Nelson. Torreira. Ab Kerim Demirbay. Yeah yeah ne ne bıdı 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 bı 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 bı. İkisini de Ronaldo mu yaptı lan? Bakarız sonra maç sonu. Ve Hatay Spor'u dört sıfır yeniyor Galatasaray. Ronaldo beş mi yapacak? Ronaldo! Cristiano, Cristiano, Ronaldo, Cristiano, Ronaldo, Cristiano, Ronaldo, Cristiano, Chris, Chris, Cristiano, Gridi, Grimaldo, gibi Ronaldo, Grimaldo, Gri, Grimaldo, gibi Ronaldo. Bak orada Torreira ince görmüş ve <laughs> Ronaldo tek Torreira orada alsaydı belki beş bir mi yapacak ya da maçı çevirebilecekler mi? Bu saatten sonra bok çevirirler diyoruz ve bak şey demiyoruz. Ronaldo olur öyle şeyler. Olur, olur, olur. Hadi. Ronaldo sürdü sürdü mal gibi şut attı. Olur öyle şeyler. Ben size boşa demiyor mu Barış Yılmaz diye. Barış Alper Yılmaz değil. Rovaşatı çekecekti orta sahadan ya. Sen Zlatan mısın? Nelson. Kendini Ronaldo zannetti ya da Messi ya da Rooney. Ronaldo adam var önünde. Lan içeri geçti. Şimdi ben suçlu oluyorum ya. Defansı boş bırakın, tamam mı? Tamam mı? Torreira. Düşünseniz ya gerçekten Ronaldo, Neymar, Messi şeyde oynuyor. Galatasaray'da. Var ya çıldırırım, çıldırır. Oo, o ayaklarını yalarım. <laughs> O kramponlarını var ya, o krampondan su içilir. Ya öf. otuz dakika olacak ya resmen. İzlemeyeni döverim bak. İzleyin lan.
Ah be. Hadi kazanır mıyız altı sıfır ya da liderliğe geçer miyiz? Bence maçın adamı Ronaldo ya da Neymar olmalı. Ya da Messi. Ya da Kerem Demirbay. Ve altı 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 sıfır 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 altı sıfır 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 altı sıfır ve bakalım. Ve birinciyiz. Yes. Ne oldu Fener? Beşiktaş o kime düş küme düşsene sen. Konya gitmiş. <laughs> Konya ile bir de maç yaparsak var ya. Bir de yenilirsek, bir de Konya birinciliğe giderse. Çok. Lan Kayseri Spor neydi? Üçüncü olmuş Kayseri. Ve burada ve bu video burada bitiyor arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.